Arkadaşlarım, Rotamız Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Formüllerimizi vermeye devam ediyorduk mutlak değer ifadesinde. Eşitlik olduğunda bir eksilisi bir artılısı olarak devam edeceğimizi bir önceki videomuzda söylemiştik. Eğer mutlak değerde bir tarafı mutlak değer küçük ve mutlak değersiz bir ifade varsa burada da fx'imizi a ile eksi a arasında alıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim diğer önemli olan bir formülümüz. Bir tanesi bu, bir de eşitlik olan formülümüz çok sık sık karşımıza çıkıyor yani. Küçük varsa, küçük işareti varsa, eşitsizliği varsa a ile eksi a. Bir pozitifi bir de negatiflisini arasına almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eşitlik varsa gene aynı şekilde bir eksilisi bir artılısı diyoruz. İki tarafı da mutlak değer olabilir, fark etmez. Fx eşittir gx ve fx eşittir eksi gx diyoruz dostlar. Bunlar da önemli olan yerler. Bununla alakalı bir tane örnekle devam edelim. Şimdi 2 tane x eksi 3 mutlak değer içerisinde ve 5 tane 3 eksi x mutlak değer içerisinde 28'den küçük olduğuna göre eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım diyor. Şimdi biz x eksi 3 ile 3 eksi x'in ne olduğunu biliyorduk? Eşit olduğunu biliyorduk. Çünkü mutlak değerde değişme özelliği mevcuttu. Yani ben bunun yerine x eksi 3 yazabilirim. O zaman 5 tane x eksi 3. 2 tane x eksi 3 daha oldu bize 7 tane x eksi 3. Küçük eşit ne oldu? 28. Her tarafı 7'ye böldüğümde 7'ye böl 1, 7'ye böl 4. Yani x eksi 3'ümüz 4'ten küçük oldu. Mutlak değer küçük işareti varsa ne yapıyorduk? X eksi 3'ümüz 4 ile eksi 4 arasında. X'i bulmak bundan sonra basit eşitsizliğin konusu. Her tarafa artı 3 ekleyelim ki eksi 3 yok olsun. Artı 3 ekledim, eksi 1 oldu. X artı 3 ekledim, 7 oldu. X'imiz eksi 1 ile 7 arasında oldu. Bunun çözüm kümesini de eksi 1 dahil 7 dahil diyoruz arkadaşlarım. Yeni formüllerimiz 2 yıldızlı. Neden 2 yıldızlı yazdık? Çünkü kitaplarda bu formülleri çok fazla görmüyorum. Önceki yazdığım formüller daha çok çıkıyor. Bir tarafı mutlak değer ve diğer tarafı bir ifade ve büyük ifadesi varsa bu da ne yapıyoruz? Fx'imiz bir büyük A, fx'imiz küçük eksi A diye yazıyoruz. Bunları aynı eşitsizlik içerisinde yazamıyoruz. Ayrı ayrı yazacağız.
Ve genelde bu bilinmiyor. Bu diğer formülümüz. İkisi de mutlak değer büyük ya da küçükse arkadaşlar burada iki tarafın da karesini alıyorsunuz. Karesini alırsanız burada mutlak değer kaybolur. Tabi ikisi de mutlak değer halindeyse f kare x küçüktür g kare x. Bu da bizim diğer formülümüz. Ama tekrar söylüyorum, çok fazla gördüğümü söyleyemem. Bununla alakalı bir tane soruyla pekiştirmeye çalışalım. 3x eksi 8 büyük eşit 1 ifadesinin çözüm kümesini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Büyük varsa ne yapıyorduk? 3x eksi 8 büyük eşit 1 ve 3x eksi 8 küçük eşit eksi 1. Eşitlik ifadesi olduğu için ben de eşitlik ifadesini koydum. Şimdi buradan devam edelim. Yani 3x'imiz büyük eşit 9. Her tarafı 3'e böldüğümde x büyük eşit 3. Tabi bunlar basit eşitsizlik konusuna giriyor. 3x'imiz küçük eşit eksi 8'i attığımızda bu tarafa 7 diye geçecektir arkadaşlar. Her tarafı 3'e böldüğümüzde x 7 bölü 3'ten de küçük olacaktır. Ayrı ayrı çözüm kümeleri bunu sayı doğrusunda göstermeye çalışırsak değerli arkadaşlarım. İkisi de dahil 7 bölü 3 yaklaşık olarak kaçtır? 2 küsür olduğundan dolayı 3'ten biraz daha küçüktür. Yani şurası 3, içi karalı diyoruz. Neden? Çünkü dahil 7 bölü 3 de dahil olacak. X 7 bölü 3'ten küçük olan yerler yani burası. X 3'ten büyük olan yerler yani burası olduğunu ifade ettik. Çözüm kümesini sayı doğrusunda göstermeyi de bu şekilde ifade ettik arkadaşlar. Mutlak değer ifadesinin köklü ifade ile olan beraberliğine bakalım. Eğer kökün içerisinde bir ifade varsa ve bu kuvvetle aynıysa, zaten bu kuvvetlerin gittiğini biz biliyoruz. Belki köklü ifadelerde bunu biraz daha değineceğiz. Eğer n'imiz çift olursa, yani şöyle diyelim, işte burada diyelim 2 var, burada fx'in karesi var. Bu ikiler gider ve bu nasıl çıkar? Mutlak değer fx diye çıkar. Eğer burada n'imiz tekse, yani n'e 3 diyebiliriz küp kök içerisinde fx'in 3. kuvveti diyelim. Bu üçler gider ve aynı şekilde çıkar diyoruz. Eğer üstü çiftse ve içerideki sayı da aynı üstün kuvveti halinde ise kuvvetler gidiyor ve mutlak değer halinde. Eğer tekse aynı şekilde çıkıyor. Bunu biraz daha pekiştirmeye yönelik bir sorumuza bakalım. Şimdi bu en başta anlattığımız mutlak değer kısmıyla da birebir alakalı. Şimdi burası nasıl bir sayı? 4 ve çift olduğu için mutlak değer içinde çıkacak.
Bura tek olduğu için aynen çıkacak. Burası da çift olduğu için burada da mutlak değer haline çıkacak. X'imizin ve y'imizin tanım aralığını da bize ne yapmış? Bize arkadaşlar vermiş tabii ki de. Bunun eşitini bulalım. Şimdi bundan sonrası birinci kısımda anlattığımız yer. X'imiz eksi, y'imiz artı. Yani mutlak değerin içi pozitifse ifade aynen çıkıyordu. Mutlak değerin içi negatifse ifademiz eksi ile çarpılıp çıkıyordu. Şimdi x eksi y'imiz nasıl çıkar? X'imiz eksiydi. Y'imiz de artıydı. Artı ile eksiyi çarptığımızda burası eksi oluyor. Bir de eksi burada. Yani bunun toplamı negatif çıkıyor. Ya da eksi 1 artı 1 verirseniz gene eksi 2 çıkacağını göreceksiniz. Burası negatif olduğu için ifade eksi ile çarpılıp çıkar. Yani eksi x artı y. Bunu da aynen yazıyorum. Çünkü mutlak değer halinde değil. X'imiz negatif olduğu için eksi ile çarpılıp çıkacak. Yani eksi x diye çıktı. Devam edelim. Eksi x artı y, y 2y oldu. Eksi x şurası da artı x oldu. Artı x ile eksi x'in gittiğini gördük. Yani sonucumuz 2y eksi x'e eşit oldu. Aslında mutlak değerin diğer bir tanımı da burası. Bazı kitaplarda bunu en başta yazıyor ama ben sona bırakma gereksinimi duydum. Bir sayının mutlak değeri o sayının sayı doğrusunda sıfır olan uzaklığıdır. Başlangıç noktasıdır. Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? Diyelim şimdi sayı doğrusunda ben diyorum ki x'in y'ye uzaklığı. Peki y mi büyük, x mi büyük? X'ten mi y'yi çıkaracaksınız, y'den mi x'i çıkaracaksınız? Onu bilebiliyor muyum? Bilemiyorum. Belki x burada olur, belki y burada olur. Belki y burada olur, belki x burada olur. Bunu ben bilmediğim için ben x'in y'ye olan uzaklığını ister x eksi y diye göstereyim, ister y eksi x diye göstereyim. İkisini de aynen çıkar. Sonuçta mutlak değer negatif olsa da pozitif diye çıkıyordu. Yani ben bir sayı doğrusunda bir sayının bir sayıya olan uzaklığını hangi sayının büyük olduğunu bilmediğim için herhangi birinden birini çıkarsam da olur. X'in sayı doğrusunda 0 olan uzaklığı, şimdi x şurada da olabilir. Diyelim şu 0, x burada da olabilir, x burada da olabilir. Bunu biliyor muyum? Bilmiyorum. İster x eksi 0 de, ister 0 eksi x de. Yani biz buna mutlak değer x diyoruz. Sayı doğrusunda a'nın b'ye olan uzaklığı, buna da ya a'dan b'yi çıkaracağız ya da b'den a'yı çıkaracağız. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Bir soruyla bunu biraz daha pekiştirelim. Sayı doğrusu üzerindeki bir a sayısının tamam eksi 4'e olan uzaklığı. Şimdi a sayısı eksi 4'ten büyük mü küçük mü? Onu bilmediğim için a sayısının eksi 4'e uzaklığı a eksi eksi 4 diye ifade ettik. Ya da eksi 4 eksi a da diyebilirsiniz. Fark etmez. Uzaklığı 0'a olan uzaklığının 3 katı. Şimdi a sayısının 0 olan uzaklığı mutlak değer a'dır. Bu bunun kaç katıymış? 3 katıymış.
Eşittir. Olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaça eşittir diyor. Yani şimdi eşitlik var. Şuraya ben A artı 4 yazdım. Şuraya da 3 tane A yazdım. Eşitlik olunca ne yapıyorduk? Bir eksilisi bir de artılısı. Yani A artı 4 eşittir 3A. A artı 4 eşittir eksi 3A yazdık. 4 eşittir 2A. A'mız buradan kaç çıktı? 2 çıktı. 4 eşittir eksi 4A. A'mız da buradan eksi 1 çıktı. A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaç diyor. Bu iki değeri çarptığımızda sonucun eksi 2'ye eşit olduğunu görebildik. Mutlak değer ifadesinin tanımını ve konu anlatımını bitirdikten sonra birkaç soruyla devam edelim. X eksi 2 mutlak değer içerisinde ve x artı 4 ifadesinin sonucunu en küçük yapan negatif x tam sayı değeri ile x kare eksi 3 aralığındaki ifadesini sağlayan en büyük x tam sayı değerinin toplamı k'dır. Buna göre k'lı olan bir ifadenin sonucu kaçtır? Şimdi yukarıdaki x eksi 2 artı x artı 4 ifadesinin en küçük ve en büyük değeri mutlak değerin içini sıfır yapan değerde bulunur. Yani bunun içini sıfır yapan değer x eşittir 2 verdiğimizde şurası 0 olur. Şurada 6 olacaktır. Şunun içini sıfır yapan değer de x eşittir eksi 4'tür. Verdiğimizde burayı 0 yapar. Burada eksi 4 ile eksi 2 topla eksi 6 eder. Yani 6 eder. X tam sayı değeri ama negatif x tam sayı değeri dediği için burada x'imizin alacağı değer kaç? Eksi 4 olarak yazdık. 4 küçük eşit x kare eksi 3, onu da yazalım. Ve küçük 17. Şimdi burada iki tarafta da eşitlik olduğu için ben x kare eksi 3'ün de pozitif mi negatif olduğunu bilmediğim için mecburen bir pozitif bir de negatifli almak zorundayım. Yani 4 küçük eşit x kare eksi 3 aynı şekilde aldım. Bir de 4 küçük eşittir. Burayı eksiyle çarpalım. Eksi x kare artı 3 küçük eşit 17. Bu ikisinden x'in değerlerini bulmaya çalışalım. Her tarafa artı 3 ekledim. 7 küçük eşit x kare küçük eşit 20 oldu. Her tarafa eksi 3 ekledim. 1 küçük eşit eksi x kare. O da küçük eşit 14 oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne diyordu? En büyük x tam sayı değeriyle. Şimdi burada x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 20'den küçük karesi olan sayı herhalde 4'tür. 4 sayısını alacağız. Peki burada şimdi burada herhangi bir değer alamaz. Neden? X kare her zaman nedir? Her zaman pozitiftir. Pozitifle negatifi çarptığımızda negatif olur. Burada herhangi bir x değeri bulamayız. Çünkü 1 ile 14 arasında negatif bir sayı yok. Ne oldu? Burada alacağı değer de 4 oldu. Bu iki değerin toplamı k'ymış. Yani ikisini topladığımızda k'mız kaç oldu? K'mız 0 oldu. K'mıza 0'ı verelim şimdi.
Şimdi buna göre şu değerde mutlak değer yazdım. 0 eksi 2 nedir? Mutlak değer eksi 2'dir. Artı 0'ın karesi 0'dır. 2 çarpı 0 0'dır. Eksi 3 kaldı. Bir de eksi 11 oldu. Eksi 2 nasıl çıkardı? 2 diye. Artı bu da 3 diye çıkar. Eksi 11 oldu. 5 eksi 11'den eksi 6 çıktı. Ve bunun sonucu da kaça eşit? 6'ya eşit. Evet, güzel bir sorumuza daha geçiş yapalım. Olimpiyatlarda gülle atma kategorisinde yarışan Halil, Cemal ve Mehmet isimli sporcular MH, MC ve MM metre uzaklıklarına gülleleri atarak sırasıyla 3. 1. ve 2. olmuşlardır. Birinci olan hangisi? Cemal'miş. Yani Cemal'in attığı uzaklık. İkinci hangisiymiş? Sırasıyla dediği için arkadaşlar MM'ymiş. Yani Mehmet'in attığı uzaklıkmış. Ve üçüncü olan da Halil olduğu için en kısa uzaklıkta Halil'in uzaklığıymış. Bundan sonra diyor ki MH eksi MC ve bu ifadenin eşiti kaçtır? Şimdi çift olduğunda nasıl çıkıyordu? Mutlak değer halinde, ama tek olduğunda aynen çıkıyordu. Yani bunu aynı şekilde yazalım. MH yani Halil'in ve Cemal'in metreleri farkı şu çift olduğu için gider ve mutlak değer halinde çıkar. MH yazdım ve bu 5'ler de gider, tek olduğu için aynen çıkar. Yani Cemal eksi Mehmet'in attığı mesafe yazdık. Şimdi içleri pozitif mi negatif mi oraya bakalım. Şimdi buranın içi nedir? H'den C'yi çıkardım. H'den C'yi çıkarırsanız, yani küçük olandan büyük olanı çıkarırsanız burası negatif çıkacaktır. Ya da değer verin. Buna 1 ver, buna 3 ver. 1 eksi 3 nedir? Burası negatif çıkacaktır. Negatif çıktığından dolayı ifadeyi eksiyle çarpıp çıkaracağız. Yani eksi MH ve C yazdık. Buraya bakalım. M'den H'yi çıkardım. M'den H'yi çıkardım. Yani büyük olandan küçük olanı çıkarırsam burasının da pozitif çıkacağını anladık. Aynen çıkacak pozitif olduğu için. Ama buradaki eksiden dolayı burayı eksiyle çarpmamız lazım. Eksi MM artı MH. Sonra burayı da bu eksiği ne yapacağız? Dağıtacağız. MC ve artı MM. Mehmet'in uzaklığı gitti. Bu da H'ler de gitti. C'ler eksi MC oldu. Eksi, pardon, burada yanlış yapmışız. Eksi ile eksi çarptığımızda burada artı olacaktır. Bunlar da gitti arkadaşlarım. Ve sonuç kaç oldu? 0 oldu. Burada eksi ile çarptığımızda eksi MH eksi eksi artı MC olacaktır. Ondan dolayı bunlar da gitti. Sonucumuz 0'a eşit oldu.